Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle çok teşekkür ederim arkadaşlar bu arada. 2100 abone olduk biliyorsunuz ki. Ve arkadaşlar ben bunun için bir parti yapmaya karar verdim yani. Birkaçınız da bana parti yapar mısın diyorduk. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar hepinize abone olduğunuz için. Ve bu partiye davet etmek istediğim özel konuklar var. Venus PKXD'yi davet etmek istiyorum. Sonra Cyberia'yı, Özgüç TV'yi arkadaşlar. Etiketlediğim bütün kreatörleri davet etmek istiyorum. Zaten videoda da görüyorsunuz. Bu ev parti evim olacak. 2100 abone. Evet. Bu arada bana istek atmak isterseniz veya partime gelmek istiyorsanız Queen Lia Yeti 5791 ismim arkadaşlar benim numaram. Ama arkadaşlar bana istek atmayın. Bakın numara arkadaşlar dolu. Ben sizi davet ederim yazarsanız. Ama durun etmem. Siz arkadaşlar bana şöyle bir şey anlamadım arkadaşlar. Şimdi ben sizlere ben sizleri davet ederim arkadaşlar, tamam mı? Siz yazın, boş verin arkadaşlar. Evet, bu arada 773 beğenim de var elimin. Evet, bu evi değiştireceğim biraz partiye uygun. Bu arada Venus PKX'de özellikle Venus gelirse gerçekten ama gerçekten çok memnun olurum arkadaşlar. Çünkü Venus'u çok seviyorum. Venus'cum selam bu arada. Seni çok seviyorum. Kanalıma aboneyim bu arada. Evet, böyle bir parti evim var arkadaşlar. Ben bu evi değiştireceğim. Şuralara pastalar, kekler falan koyacağım arkadaşlar. Zaten gelen herkes görecek partimi. Yakın bir zamanda kreatör olacağım diye düşünüyorum. Gerçekten destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Destekleriniz için, beni destekleyen herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü herkes yani herkes bana sen bu kadar abone hak etmiyorsun, daha fazlasını hak ediyorsun falan diyorlar. Gerçekten çok tatlısınız arkadaşlar. Umarım yakın bir zamanda da kreatör olabilirim. İsteklerinizi de kabul etmeye elimden geldiğince çalışacağım. Ama büyük ihtimalle kabul edemeyeceğim. Arkadaş çıkarırım bilerek. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok iyi insanlarsınız. Venüs'cüm seni çok seviyorum bu videoyu izliyorsan. Zaten etiketlediğim için. Evet, şimdi evimizi düzenleyeceğiz. Bu arada yazı yazmayı bıraktım çünkü gerçekten parmaklarım kırılıyor. Arkadaşlar takipçim geldi. Ya arkadaşlar duygulandım bir an. Evet, şimdi arkadaşlar evi düzenlemeye devam edeceğim. Yazıları bıraktım bu arada. Bu yazılar arkadaşlar duyamayanlar için yazıyorum. <laughs> Bazen böyle yapabilirim ara sıra arkadaşlar. Evin dışını değiştireceğim. Evet, böyle. Şu renk olsun. Bu arada bana bu bakın arkadaşlarına ulaşıldı diyor. Bu renge boyatacağım arkadaşlar. Bence böyle çok şeker oldu. Evet, evin içini de yapmak istiyorum. Şöyle arkalarını Hello Kitty yapacağım yine böyle. Bütün ev böyle olsun istiyorum. Çünkü çok tatlı gerçekten. Buraya da böyle yapmak istiyorum. Tamam. Arkadaşlar üst kat büyük ihtimalle olmayacak. Siz geldiğinizde arkadaşlar ev daha farklı halde olacak. Arkadaşlar bu arada kamerayla çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Eğer çekemezsem fotoğraflarımızı da koyabilirim arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ediyorum ama eğleneceğiz yani eminim. Evet arkadaşlar, bu arada partinin ne zaman olacağını söylemeyi unuttum. Arkadaşlar parti hafta sonunun ikinci günü arkadaşlar. Hafta sonunun ikinci günü akşam saat 5'te olacak. Tamam mı arkadaşlar? Akşam saat 5'te. Burada yazıyorum. Akşam saat 5'te hafta sonunun ikinci günü. Evet arkadaşlar, çok seviyorum. Venüs, umarım gelirsin. Hoşçakalın.